Yol yürümekten onur duyduğum Çukurova'nın yiğit bozkurtu, değerli ağabeyim Divan Başkanım, çok kıymetli divan üyeleri, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım Ahmet İhsan Güldoğan ağabeyim, çok kıymetli Yalova Belediye Başkanım, Yalova AK Parti İl Başkanım, siyasi partilerin çok değerli misafir il başkanları, Kamu Sen'e bağlı şube başkanlarımız ve onların kıymetli yönetim kurulu üyeleri, Kamu Sen İl Temsilcim, Türk İl Başkanım ve çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, ülkü ocaklarımızın çok değerli Yiğit Başkanı ve ocağımızın genç bozkurtları, Asenaları, saygıdeğer belediye başkanlarımız, saygıdeğer ilçe başkanlarımız, çok kıymetli il genel meclisi ve belediye meclisi üyelerimiz, çok değerli Yalovalılar, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkan ve yönetim kurulu üyeleri, hepinizi hürmetle, saygıyla selamlarım. 14. Olağan Yalova İl Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli divan, saygıdeğer protokol üyeleri, çok değerli Hazirun, sözü Müslüman Türk'ün nefes aldığı bütün coğrafyalardan muteber, Türk milletinin, aziz Türk milletinin rehber şahsiyeti, saygıdeğer Genel Başkanımızın emir ve talimatlarıyla başlayan 14. Olağan Kongre sürecimizin Yalova ayağındayız. Tabii ki Yalova hem Anadolu'nun müstesna bir beldesi olması hasebiyle hem de Osmanoğulları Beyliği'nin bir devlete, oradan da cihan şumul bir imparatorluğa dönüştüğü o ilk muharebelere ev sahipliği yapması hasebiyle bizim için müstesna ve özel bir belde olan, yine Birinci Dünya Savaşı sonrasında bölgeye işgale gelen Yunan ordularına beldelerimizi, mübarek Türk İslam beldelerini dar eden o şerefli, o aziz milletin torunlarıyla bir arada olmaktan kıvanç duyduğumu, şeref duyduğumu bir kez daha ifade ederek burada bu kongremizden çıkacak sonucun Sayın Ahmet İhsan Güldoğan Başkanımızın başkanlığında, onun komutanlığında Allah'ın izni ve inayetiyle gerek önümüzdeki yerel seçimlerde Yalova'mızı zillete kaptırmama adına önemli bir sonuca galebe çalacağını, vesile olacağını umut ederek yine Sayın İl Başkanımız ifade ettiler. Neredeyse %100 oranında oylarını artırdılar. Milliyetçi Ülkücü Hareketi'nde burada başarısının güçlenerek devamının sağlanacağına inancımı da yineleyerek hepinizi tekraren hürmetle, saygıyla selamlıyor ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetim Kurulu'nu burada ilan ediyor. Hepinizi de kürsüye davet ediyorum. Diyorum ki Şehit Belediye Başkanımızın ruhu aramızdadır. Yine inanıyorum ki şehirlerimiz Beldelerimiz kan ve barut kokarken Bingöl sokaklarını küfre dar eden Muhittin Olcay abimizin, namı diğer Ringo'nun ruhu aramızdadır. Yine inanıyorum ki ailesiyle beraber katledilen genç ilçe başkanımız Hadin Arı'nın mübarek ruhu, aziz hatırası aramızdadır, bu salondadır. Biz tabii ki hepimiz ifade ettik, dedik ki Milliyetçi Hareket Partisi Bingöl'de olmalı. Bingöl'de bir Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilinin varlığı çok kıymetlidir. Türk milleti için çok kıymetlidir. Bingöl bir noktada Anadolu'nun giriş kapısıdır, kale kapısıdır. Direncin en yoğun olduğu bölgelerden birisidir. Keşke gönül isterdi ki bir HDP milletvekili, bir Yeşil Sol Partisi milletvekili yerine, yani terör örgütünün, eli kanlı terör örgütünün siyasal uzantısının mecliste bir milletvekiliyle temsil edilmesi yerine iki tane AK Parti, bir tane MHP milletvekili olsaydı Bingöl'e bu daha çok yakışırdı. İnanıyorum ki bundan sonraki süreçlerde Allah'ın izni ve inayetiyle Bingöl'ümüzü yeniden asli kodlarına, hak ettiği yere Cumhur İttifakı ile beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın ve saygıdeğer Genel Başkanımızın öncülüğünde taşıyacağımıza canı gönülden inanıyorum. Ben de bir Bingöl'ün bir evladı olarak, Bingöl'ü bir annenin bir evladı olarak ki kendi seçimimde de Elazığ'da yaşayan Bingöl'lü hemşehrilerimizin çok yoğun bir desteğini hissetmiş bir kardeşiniz olarak Bingöl'e karşı sorumluluklarımın farkında olduğumun bilinmesini istiyorum. Sayın İl Başkanımız burada, benim kendi ailem burada. Yani burada çok sevdiğim, değer verdiğim insanlar da aramızda. Bingöl'de Bingöl'ün her problemini çözmek için sadece iki tane Bingöl AK Parti milletvekili yok. Orada da zaten Bingöl milletvekillerimize de söylüyorum. AK Parti milletvekillerimize de söylüyorum. Diyorum ki Bingöl'ün 3 tane milletvekili var. Siz de emin olun ki biz de Bingöl'ün hakkını, hukukunu, Bingöl'ün hakkını, hukukunu korumak ve savunmak adına mecliste, Gazi Meclis'te kanımızın son damlasına kadar, terimizin son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle öncelikle salonumuza, kongremize teşrif eden siz değerli Bingöllülere, kıymetli dava arkadaşlarımıza, hanımefendilere, beyefendilere, yine protokol üyelerimize, değerli misafirlerimize ve kıymetli divanımıza sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı ve minnetlerimi arz ederek Bingöl Olağan İl Kongremizin, 14. Olağan İl Kongremizin önce ilimize, sonra bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini yücelerin en yücesi olan Allah Subhanahu ve Teala'dan niyaz ediyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.